Demek. Onun için e, ilk onda rahmet istedik. Ya Erhamer Rahimin zikriyle e, yüzer kere e, her gün o zikri okumak suretiyle. Şimdi tabii e, yarınki gün on birinci. Ramazan-ı Şerif'in on biri olacak. E, bu gece on birinci gecenin teravihi kılınacak. E, bu itibarla tabii gece önce geliyor İslam'da. E, yarın e, demek ki ikinci onluk bölüme giriyoruz. O da nedir? Ve evsatuhu mağfiretün. Ramazan-ı Şerif'in ortası mağfirettir. Mağfiret demek günahların bağışlanması demektir. Allah-u Teala cümlemizin günahlarını bağışlamak için ortaya vesileler koyuyor. Rabbimiz bizi affetmek için zaten her türlü çareler halk etmiştir. Yaratmıştır. Madem günahsız duramıyoruz, istiğfarsız, e, af istemeden de durmamalıyız. Bundan dolayı mağfiret bölümüne girdik. E, bu ikinci onda ya Gaffara Zünub zikri devreye giriyor. Yani her e, gün yüz kere. Ya Gaffara Zünub, ey günahları çokça bağışlayan, bolca bağışlayan Allah'ımız demektir. Bu yani iğfirli, hani beni affet veya estağfirullah, Allah'tan mağfiret talep ediyorum e, demekten de daha mübalağalıdır. Çünkü neden? Mesela şunu şöyle mülahaza edelim. Bir adama ya bana bir şeyler ver demek veya senden biraz e, yardım istiyorum ihtiyaçlarım için maddi anlamda demek bir talep arzıdır. Ama ey cömertlerin cömerti adam, senin kadar cömertini görmedim demek. Burada talep yok gibi görünüyor. Halbuki talepten daha teyitlidir. Yani övüyorsun onu, methediyorsun. Neyle övüyorsun? Hangi sıfatla? Sehavetle, cömertlikle övüyorsun. Bu bana bir şey ver demekten daha yumuşak geçişlidir, daha teşvik edicidir. Ve insanın cömertlik damarını daha ziyade kabartıcıdır. İnsan hakkında konuşuyorum yani. Haşa Mevla Teala hakkında bu lafları konuşmuyorum. Mesela dedim ya zaten teşbihte hata yok ne demek? Yani biz birbirimize hitap şekillerimizde konuşuyoruz. Onun için e, ne diyor? Ezkuru haceti em kad kefani fenâuke inne şîmetekel hayâ'u.
Yani sana isteğimi anlatayım mı? Şunu istiyorum senden, şunu talebim var diyeyim mi? Yoksa seni övüp bırakayım mı? Yani metü sena edeyim, sen zaten ne yapacağını bilirsin. İşte iki şıklı oluyor. Ne demek? Bir, ben şunu talep ediyorum demek. İki, ya sen çok cömert adamsın demek. Bunların ikisi bir anda değil. Ya o ya o. Çünkü senin diyor güzel ahlakından biri de utanmaktır. E, utanmak ne iktiza diyor? Adamın biri ey cömert adam, ey hayırsever insan, ey fazilet sahibi, kerem sahibi falan dediği zaman e, insan hayalı biri ise eğer e, utanarak onun ihtiyacını o istemeden görür. Haya bunu gerektiriyor. Onun için Evliyaullah'tan bazısı Allah-u Teala'dan talepte bulunup dua ederken şunu isterim, bunu isterim demeyi tercih etmişler. Bu da sünnette var. Diğer bir kısmı ise Allah-u Teala'yı sadece zikretmeyi ismi şerifleriyle, tabi münasip ismi şerifleriyle, diyelim o zaman iyilik bekliyorsun ya Kerim, lütuf bekliyorsun ya Latif, rızık bekliyorsun ya Razzak, affedilmeni bekliyorsun ya Gaffar. Anladın mı? Her ismi şerifin nesi var? Münasip manası var. Mesele nedir? Bir kalpte ihlas ve şuur ve akılda huzur, yani ne dediğini ağzından çıkanı kulağının duyup kafanın oraya yönelmesi meselesi var. Bir de münasip ismi şerifin bulunma, ilminin ona yeterliliği. Yani biraz insanda ilim olacak, yeterli olacak. İlmin yeterli olursa e, bunu bulursun. Veya bilemiyorsan sorarsın, bu hangi ismi şerif buna münasiptir? Benim derdim şu mesela. Mesela hastalığına şifa istiyorsun. Ya Şafi. Düşmanına yeterli gelmesini istiyorsun. Ya Kafi. Anladın mı? Bunlar e, işte ya ile okunduğu zaman da yok. Ya'yı kaldırdığı zaman Eş-Şafi, El-Kafi gibi ismi şerifler okuyorsun. Bu ismi şeriflere göre düşmanının e, kahrını istiyorsun. Ya Kahhar. Anladın mı? Noksanlıklarının telafisini, eksiğinin, gediğinin şeyini, işte cebrini, kırık dökük işlerin yani düzelmesini. Ya Cebbar. Anladın mı? İsmi şerifleri bu şekilde yapıyorsun. Şimdi onun için ikinci ona girdiğimizde ne buyuruluyor? Ya Gaffâra zünub. Bu İmam Safuri Hazretleri allamedir.
Yani İmam Suyuti bile ondan alıyor. Evet. El-Havis'inde. Evet, Ali Kari ondan naklediyor. Yani İmam Suyuti'nin aldığını naklediyor. İmam Safuri e, yani demek istiyorum e, nakli, nakilleri e, kaynaklarda geçen bir zattır. Bu tesbihleri o zikrediyor. Gönen Mehmet Efendi Allah Teala kabrini nur eylesin. Amin. Yüksek tecelliler ihsan etsin. Çok hizmet etti Kur'an'ımıza, dinimize. O mübarek bunları kağıtlara bastırırdı. Böyle o hanımlara çok vaazlara giderdi. Ee, bazı gün üç beş cami gezerdi. Fakat yaptığı sohbetleri on dakika, on beş dakika kısa tutardı. Bu arada da işte, işte onların Evliya Allah'ın bereketleri, tecellileri başka. Benim on saat konuşmamda kimse bir şey etkilenmez. Bir de Evliya Allah beş dakika bir şey konuşur. Adam kıyamete kadar onu unutmaz mesela. Tesir başka bir şeydir. Ee, o böyle kağıtlara bastırıp kapılarda bunu dağıtırdı. Ramazan'da mesela. O Recep'te de yapardı. Recep'te, Şaban, üç aylar girdiği zaman o zikirleri tabii ki o uyduracak biri değil aşağı. Ben Şaban Şerif'in dışındakileri şu ana kadar araştırdım, kitaplarda bulamadım. Mutlaka o bir kitapta görmüştür bazı kere. Çok Osmanlıca eserler de vardı. Yaşlı alim bizzat. Ee, yani Ramazan Şerif'tekini işte bu kitapta gördüm. Ve dergide de yazdım. Ee, Ramazan Şerif Risalem'de de yazdım. Ama çok münasebet veci var. Çünkü neden? Hadis-i şeriften yola çıkılarak. Başı rahmettir. Ya Erhamer Rahimin. Ey acıyanların en merhametlisi derken zaten üç kere diyene ne istiyorsun kulum buyuruyor. Bu tabi Ramazan'a mahsus da değil. Veya ikinci on günde ben ya Erhamer Rahimin <laughs> diyemez miyim? Diyemez olur musun? Her zaman dersin. Ya Erhamer Rahimin. Zaten bütün Hoca Efendilerin vaazlarının başında Efendi Hazretlerimizin en çok kullandığı zikirlerdendir. Ondan sonra ikinci onda vevsatu mağfiret, ortası mağfirettir. Ortasının mağfiret oluşu işte şimdi o bölüme girdik Ramazan-ı Şerif'in. Ya gaffâra zünûb. Ey günahları çokça bağışlayan. Bu şimdi ne manaya geliyor? Estağfurullah'tan daha kuvvetli. Çünkü ben af istiyorum diyorsun, talebini arz ediyorsun. Veya ya Rabbi gfirli. Rabbena gfirli ve li valideyye. İgfirli. Beni affet. İki secde arasında Rabbi gfirli okunuyor ya. Sünnettir. Ya Rabbi beni bağışla. Burada da talebini dile getiriyorsun. Bunlardan daha güçlüdür. Ey günahları çokça mağfiret eden. Bu ne demek istiyorum? Yani çünkü Mevla diyorsun ki Ya Rabbi ben senden af istemeye de yüzüm yok. Af, e, mağfiret de alenen talep etmiyorum. Kurban olduğum. Sen suçları, günahları çokça affedensin. Günahları çokça affedensin. Ne demek? Yani sen çok cömertsin. Ne demek? Beni boş göndermezsin demek. Yüz kere ya gaffâra zünûb. Ey günahlar çokça mağfiret eden. Dediğim vakitte Allah'ın izniyle mutlaka affolursun, mağfiret olursun. Hele bir de iftar saatlerine yakın.
Bu zikirleri yaparsan, ben onun için diyorum, bir yandan kulağınız beni dinlerken, bir yandan tesbih elinizde olsun, zikir dilinizde olsun. Ya gaffâra zünûb, ya gaffâra zünûb. Ey günahlar çokça bağışlayan Allah. Ben çok günahkar. Böyle dua etmek lazım. Günahları burada eritebiliriz, affettirebiliriz. Öldükten sonra estağfurullah diyemezsin. Ya gaffâra zünûb diyemezsin. Bir daha Ramazan'ın orta dilimini, ortadaki on gününü, mağfiret safhasını, sahasını bulamazsın. Ey gidi kardeşlerim, ahiret çok zordur, çok çetindir yani. Artık yirmi bire geçtik yani. Gün olarak yirmi bire geçtik bugün. Onun için üçüncü fasıl. Evvelu rahmetün. Bu mübarek ayın başı rahmettir ve sotu mağfiretün. Ortası günahlara mağfirettir. Ve ahiru utkum minennâr. Sonu cehennemden azattır ve beraattir. Hadis-i şerifine göre son bölümdeyiz. Son ondayız. yirmi bir bugün. Şimdi cehennemden boyunlarımızın azadı için dua ediyoruz. Ya mu'tikar rikab zikrini yapıyoruz. Ya mu'tikar rikab. Ey boyunları cehennemden azat edendir. Sonra peşine benim boynumu cehennemden azat et demiyorsun. Demene lüzum yok. Çünkü ne diyorsun? Ey boyunları cehennemden azat eden. Orucu ağzıma iftara yaklaşmış şu mübarek saat. Beni de azat et. Demektir. E sen adama sen çok zengin, çok cömertsin ya bana bir şey ver demektense sen ne kadar cömert kerem sahibisin deyip kalmak daha tesirlidir yani. Ama benim de boynum cehennemden azat et diyorsan de. Demeye ne hacet yani. Allah-u Teala'yı zikret yeter, methet yeter, şükret yeter, hamdet yeter. Kat katını ihsan eder fazl-ı keremiyle.